Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün Clash of Clans'ta arkadaşlar savaş yapacağız arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone unutmayınız. Ben videodan tam 40 like istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bu kez saldıracağım arkadaşlar. Saldırmaya başlayalım. Yeti atalım. Pekkalarımızı atalım. Şifacı. Büyücüler atalım. Balon atalım. Barbar kral atalım. Buz kraliçesi atalım. İyi başladık. Deprem atalım. Bari %50 alsaydık ya. %49 aldığımız için arkadaşlar 18 kupamız düştü. Evet arkadaşlar, bu kez saldıralım. Buz golem atalım. Yeti. Elektro ejderha atalım. Pekkalar atalım. Şifacı. Bu oyunda arkadaşlar büyücü çok işe yarıyor arkadaşlar. Hem bina kartlarını öldürüyor. O binaları almak daha rahat oluyor arkadaşlar. Yani daha kolay oluyor. Deprem atalım. Çok güzel. İyi başladık. Arkadaşlar 176 aldık. 4 kupa kastık. Bence gayet güzel arkadaşlar. Arkadaşlar, bir de bu köyümüzden savaş yapalım. Evet, saldırmaya başlayalım.
%78 aldık arkadaşlar. Arkadaşlar biz %78 aldık. O adam da %42 almış arkadaşlar. 29 kupa kastık. Saldırmaya başlayalım arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar %52 aldık. Arkadaşlar biz %52 aldık. O adam da %100 almış arkadaşlar. Hiç beklemedim o adamın %100 alacağını. Yani nasıl almış ben de anlamadım arkadaşlar %100'ü. 26 kupamız düştü arkadaşlar. Orduyu güçlendirelim. Makine atalım. Top arabası atalım. Bebek ejderi atalım. Dev atalım. Okçular atalım. Arkadaşlar bence oyunun en iyi kartı da bebek ejderi arkadaşlar. Çünkü hem çok hızlı vuruyor hem de öfkesi var. Bence gayet güzel kart arkadaşlar.
Arkadaşlar %88 aldık. Gayet güzel. Arkadaşlar biz %88 aldık. O adam da %100 almış arkadaşlar. 26 kupamız düştü. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar.